Evet sayın arkadaşlar. İyi günler. Passatlarda bagaja su alma sorunlardan biri de bu arka su giderinin tıkanmasıdır. Bunun içerisinde gördüğünüz gibi delik var. Bu delik zamanla çamur, pislik olup tıkanmakta. Bunu şu döşemeyi açıp, bakın gösteriyorum. Şu döşemeyi açıp arkadaşlar, bir saniye, bunun içinde görebiliyor musunuz? Hortum var. Şurada. Şurada. Bu hortumu yavaşça çıkartıyoruz. Evet. Ucu burada. Buradan bir üfleyelim. Evet, tıkalı arkadaşlar. Yani hava gitmiyor. Dolayısıyla su da gitmez. Bunu buradan takıldığı yerden çıkartmamız lazım. İçinde klips var. Klipse dikkat edin. Biraz zor çıkıyor. Evet. Şöyle bir klips var. Görebiliyor musunuz? Heh. Şu iç tarafta arkadaşlar, şurada. Zaten hortumu elinizle yokladığınız zaman görürsünüz. Evet. Alt tabandan elimizle yavaş yavaş hortumu çekiyoruz. Biraz zor çıkıyor. Arkadaşlar, hortumu çıkardım. Şu an içini görüyorsunuz. Yani tıkanmış. Evet, çıkan çamuru görüyorsunuz arkadaşlar. Çıkan çamuru görüyorsunuz. Tam net mi bilmiyorum ama kamera. Evet. Çıkan çamuru görüyorsunuz. Şu an açıldı. Ağzımıza hava veriyorum. Şu an açıldı arkadaşlar. Bunu böyle, bu sorunu böyle çözebilirsiniz arkadaşlar. Bu giderleri açmazsanız bagaj su alabilir. Herkese hayırlı günler dilerim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.